Uzman psikologlarımızla online olarak görüşün.
Merhaba, bugün tarihsel çizgideki birbirinden farklı psikolojik vakalar serimizin ilk bölümündeyiz. İlk bölümümüze özelde ilklere yer vermek istedik. Psikanaliz tarihinin ilk kadın vakası olarak kabul edilen Berta, bir diğer adıyla da Anna O'yu inceleyeceğiz. Peki neden Anna O ismi? Anna'nın psikoloğu olan Breuer tüm hastalarında olduğu gibi Anna'da da aynı sistemi uygulamış. B'den bir önceki harf olan A ve P'den bir önceki harf olan O'yu kullanarak Anna O ismini belirlemiş. Viyana'da 1859 yılında dünyaya gelen Anna, Ortodoks Yahudisi, ailesi zengin bir kadındı. Henüz daha 8 yaşındayken kız kardeşi hayatını kaybetmişti ve Anna da kadınların imkanlarının çok kısıtlı olduğu bir dönemde dünyaya gelmişti. Kendisi de eğitime devam etmeyerek dikiş nakış gibi sakin aktivitelerle hayatını devam ettiriyordu. 1880 yılına geldiğimiz zaman Anna'nın babası tüberküloza yakalandı ve Anna'nın da histeri belirtileri bu noktadan sonra kendini göstermeye başladı. Yaşadığı bu semptomlardan dolayı Anna, Freud'un da hocası olarak bildiğimiz Breuer'a danışmaya karar vermişti. Peki Breuer kimdi? Breuer, Matilda ile evli, 5 çocuk babası bir doktordu. Bunu hikayenin geri kalanında aslında hikayenin gidişatını değiştirecek çok önemli bilgiler içerdiği için paylaştım. Hepimiz kitaplardan, belgesellerden, filmlerden Freud'u tanıyoruzdur. En azından adını duymuşuzdur çalışmalarına dair. Pek bilgimiz olmasa da. Freud Anna ile hiç tanışmamıştı. Ama buna rağmen Breuer ile aralarındaki samimiyetten dolayı Anna'ya dair pek çok bilgiye sahipti. Bu yüzden de kendi arşivini oluşturmuş ve Anna üzerine çok fazla şey yazmıştı. Ve Freud notlarında hastalığından önce Anna'nın sakin bir yaşam sürdüğünü, sağlıklı bir hayatının olduğunu, aktif bir hayal gücünün, aynı anda bildiği pek çok dilin olduğundan bahsetmişti. Anna aslında çok kültürlü bir kadındı ve bu hikayenin dışında Anna'nın neler yaptığından da en sonunda tekrar bahsedeceğim. Hastalığının gidişatına geri döndüğümüzde ise Anna bazı sabahlar şaşı veya kör olarak uyanıyordu ya da bir sabah kalktığı zaman ya kolu ya bacağı ya da tamamen felçli olarak kendini bulabiliyordu yatağında. Herhangi bir içecek içememesine ya da yemek yememesine neden olan hidrofobi de yaşıyordu aynı zamanda. Kimi zaman uyur gezer oluyor, kimi zaman da ana dili olan Almancayı unutup İtalyanca, Fransızca, İngilizce gibi çok farklı diller konuşmaya başlıyordu. Aslında baktığımız zaman bunların hepsi böyle aynı anda 5 dil biliyor, işte bir yanda hangisini konuştuğunu karıştırıyor falan, böyle çok enteresan geliyor olabilir ama bunları kendi bilincinin dışında ve çok korkunç bir şekilde yaşıyordu Anna. Hatta bir gece babasını temizlerken Anna parmak uçlarının etlerinin döküldüğünü, bir anda parmak uçlarında kafa tasları gibi böyle korkunç halüsinasyonlar görmeye başlamıştı. Ayrıca o sırada aynaya bakıyor ve kendisinin kafasıyla babasının kafasının iç içe geçerek etlerinin bir anda dökülmeye başladığını görüyor. Tam bu noktada bayılıyor. Başkalarının yardımlarıyla Anna tekrar yatağına döndürülüyor ve Anna'nın uykusunda veya gün içinde yaşadıkları bunlarla da sınırlı kalmıyordu. Bazen uykusundan haykırışlar, ızdıraplarla uyanıyordu. Bütün korku filmlerini tek senaryoda <laughs> yaşayan bu kardeşimiz en sonunda Breuer ile görüşmeye karar vermişti. Şimdi tekrar hikayemize geri dönebiliriz.
Ve ne yazık ki Anna'nın babasının hastalığı ölümcüldü ve maalesef ki ertesi yılın Nisan ayında hayatını kaybetti. Babasını kaybetmesinin acısıyla Anna'nın semptomları giderek daha da artmaya başlamıştı. Ve ne yazık ki Anna'nın yaşadığı bu semptomların hiçbiri fiziksel hiçbir nedenle açıklanamıyordu. Yani yaşadıklarının hepsi tamamen psikolojikti. Breuer ilk önce Anna üzerinde hipnoz yöntemini kullanmaya karar vermişti. Ancak bu esnada Anna'nın sadece karmaşık hikayeler anlattığını fark etti. İkinci kez hipnoz uyguladığında ise Anna'ya onu herhangi bir şeyin rahatsız edip etmediğini sormuştu. Ve Anna Breuer'a o muhteşem cevabını verdi. Şu anda bu cümleyi okuyamıyorum ama bu cümle zaten hiçbir anlamı olmayan 5 farklı dilden oluşan saçma sapan bir cümle. Breuer bu noktadan itibaren Anna'nın tedavisine hipnoz kullanmadan devam etmeye karar verdi. Breuer, Anna'nın endişeli düşüncelerinden bahsetmesinin, gündelik hayattan konuşmalarının, yani bu şekilde karşılıklı konuşmaların Anna'nın semptomlarını azalttığını ve Anna'nın giderek iyileştiğini fark etti. İşte bu yöntemi ilerleyen zamanlarda Breuer ve Freud katarsis olarak kutsayacaktı. Anna'nın semptomları dediğim gibi giderek azalmaya başlamıştı. Ta ki Breuer'a aşık olana kadar. Ve bazı söylentilere göre Breuer da Anna'ya karşı boş değildi. Hatta karısı Mathilde'ye o kadar çok bahsediyordu ki Anna'dan, karısı kıskançlık krizleri geçiriyordu. Hatta bu kıskançlıkları bir keresinde intihara teşebbüse kadar ilerlemişti. Tabii ki de dediğim gibi bunların hepsi birer söylenti, gerçeği bilmiyoruz. 18 ay sonra bir gün Anna sancılar çekmeye başlıyor ve bunlar karnından gelen sancılar. Bunun üzerine ailesi hemen Breuer'ı Anna'nın yanına çağırıyor. Breuer apar topar kızın evine gider ve gittiği zaman Anna'yı işte benim şimdi bir çocuğum olacak diye bağırırken bulur. Anna Breuer'dan hamile olduğunu ve Breuer'ın çocuğunu doğurmak üzere olduğunu iddia ediyordu bu sırada. Ve Breuer bundan çok fazla korkuyor ve hemen tedavisini artık kendisini sürdüremeyeceğini ve gitmek zorunda olduğunu söyleyip oradan ayrılıyor. Bundan sonra Anna'nın tedavisini Breuer üstlenmiyor. Bundan sonra Anna'nın tedavisini başka bir psikiyatr, başka bir hekim üstleniyor. Ve Anna'yı İsviçre'de bir kliniğe yatırıyorlar. Breuer'a göre Anna'da bir benlik bölünmesi oluşmuştu. Benliğinin bir yarısını babasıyla beraber gömmüş, diğer yarısı ise çektiği ızdıraplardan dolayı bu semptomları göstermeye başlamıştı. Öteki yandan Breuer'ın aktarımlarıyla da Freud kendi çıkarımlarını oluşturmuştu. Freud da bundan Yaşamım ve Psikanaliz adlı eserinde şöyle bahsediyor. Ne var ki daha sonradan psikanalizi geliştirip ortaya koymam onun dostluğuna mal olmuştu. Tabii ki bu bedeli ödemek benim için kolay olmamıştı ama ne var ki kaçınılmazdı. Bir dostluğun bu zedelenişine tanık olduktan sonra Anna'nın hastalığı dışında nasıl bir kadın olduğuna bakalım birazcık da. Anna ilerleyen zamanlarda çok başarılı bir kadın hakları savunucusu olmuştu. Hayatını hayat kadınlarını anlamaya ve onları o yaşadıkları hayattan kurtarmaya adamıştı. Hatta 1911 yılında bu amaçla İstanbul'a da gelmişti.
Ve Anna'nın bizden tek bir isteği var. Beni kimse unutmasın, unutulmak istemiyorum, sevin beni diyor Anna. Yani Anna sadece sevilmek isteyen bir kadındı. Anna O vakamızın sonuna geldik. Videoya dair yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz ve merak ettiğiniz, işlememizi istediğiniz bir vaka olursa bunu da yorum kısmına bırakırsanız çok mutlu oluruz. Görüşmek üzere.